Uşak Belediye Başkan adayımız Sayın Özkan Yalım alkışlarla sahnede
Benim sevdam Uşak.
ve hemen yanında değerli ekibi. Banaz, Ethem Erdem, Banaz Kızılca Söğüt, Refik Tuncay, Eşme, Yılmaz Tozan, Karahallı, Ramazan Karakaya, Sivaslı, Nurettin Kozaklı, Sivaslı Pınarbaşı, Naci Akyürek, Sivaslı Selçikler, Ali Ezberci, Sivaslı Tatar, Ramazan Dönmez ve son olarak Ulubey Selim Saka.
Yaparsa Yalım yapar.